Sır varsa kalbinde, hayatında hissedebiliyorsan, bunun tedirginliğini, bunun heyecanını da yaşıyorsan, yaşarken de bunu saklayabiliyorsan, kendi iç dünyanda bunu yapabiliyorsan, birilerine anlatmak için değil, yaşatabiliyorsan işte andasın. İbn Arabi bir noktada şöyle der, vel asır noktası ile ilgili. İnsan anı zayi etmez ise her nefes onun için kıyametinin kopması ve yeniden dirilmesidir der. Kişi vel asır dedikten sonra nefsini hesaba çekmek zorunda. Kimim ben? Ne yapıyorum ben? Komşum açken tok yatıyor muyum? Evladıma aldığım gibi sokaktaki bir yetim çocuğa da alabiliyor muyum? Tebessüm de sadakadır, zekattır diyor değil mi? Ona da aynı tebessümü, şefkati gösterebiliyor muyum? Ben sıcak ekmek yiyeceğim, evdeki kuru ekmeği komşuya vereceğim. Büyük tehlike. Kuru ekmeği senin yemen, sıcağını ona vermen şarttır. Ya da diyeceksin ki kuru ekmeğim var, ikiye bölelim. Yarısını sen ye, yarısını ben yiyeyim. Bir tek bu var çünkü.